Hayırlı cumalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, 20 Eylül Cuma günü arkadaşlar, 2024 Cuma günü son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, rüzgar durumuna başlıyoruz arkadaşlar. Rüzgarımız kuzeyden esmeye devam ediyor şu an için. Marmara'da, Ege'de ve Karadeniz kıyılarında arkadaşlar rüzgarlar kuvvetli olabilir. Özellikle yarın Poyraz Ege'de, Marmara'da kuvvetli olabilir. Batı Karadeniz açıklarında arkadaşlar Poyraz bekleniyor kuvvetli bir şekilde. Ardından şöyle pazartesi günü arkadaşlar Sinop taraflarında da kuvvetli güneyli rüzgarlar, batı böyle güneybatılı rüzgarlar bekleniyor. Fırtına şeklinde arkadaşlar. Özellikle Sinop'a dikkat çekiyoruz. Evet, ardından arkadaşlar bu fırtına deniz üzerinde devam ettikten sonra yavaş yavaş doğuya kayabilir. Evet, Eylül sonunda arkadaşlar genel olarak rüzgarın güneye döndüğü görülüyor. Fakat yine de kuzeyden esmeye devam edebilir. Ara sıra güneye dönse de arkadaşlar kuzeyden esmeye devam edecek gibi görünüyor. Evet, yağmur arkadaşlar bugün akşam saatlerinde, bugün gün içerisinde Doğu Akdeniz'de, Akdeniz'in iç kesimlerinde yağışlar görülebilir. Doğu Anadolu doğusuna yağışlar görülebilir. Marmara'da da akşam saatlerinde arkadaşlar yağış kuvvetli olabilir. Evet, özellikle arkadaşlar gece, yani akşam böyle 9-10 gibi İstanbul'da açıklarında, özellikle kuzey açıklarında bayağı kuvvetli olabilir yağış. Öyle arkadaşlar, böyle bir ihtimal var. Gök gürültülü bir şekilde bu arada gece daha çok ihtimal bulunuyor. Evet, Marmara genelinde yağış bekleniyor arkadaşlar. Ama en çok İstanbul, Marmara'nın doğusunda yağış etkili olabilir. Cumartesi de yine iç kesimlerde arkadaşlar yoğun yağış ihtimali var. İç Ege'de, İç Ege'nin özellikle güneyinde arkadaşlar Antalya, Akdeniz boyunca Doğu Akdeniz çok kuvvetli olabilir. Güneydoğu'na, evet, Güneydoğu için arkadaşlar Mardin çevreleri, evet arkadaşlar Mardin, Diyarbakır çevresinde yoğun yağış görülebilir. Yarın gök gürültülü kuvvetli bir şekilde konvektif yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Bunun için Ankara zayıf olarak bekleniyor. Konya'da kuvvetli yağış bekleniyor. Eskişehir taraflardan biraz kuvvetli olabilir. Yine Afyonkarahisar, Uşak taraflarında arkadaşlar Isparta'da yoğun yağış görülebilir. Marmara doğusunda da arkadaşlar yine yağış ihtimali bulunuyor yarın. Konya'da biraz daha kuvvetli olabilir arkadaşlar akşama doğru.
Evet, ardından arkadaşlar Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu için arkadaşlar Orta ve Doğu Karadeniz için pazar günü yine yoğun yağış ihtimali bulunuyor gördüğünüz gibi. Ardından bu yağışlar ay 22-23 gibi Karadeniz'e ilerlemesi bekleniyor ve Karadeniz ilerlerken çok şiddetli olması bekleniyor arkadaşlar. Rize, evet Ordu tarafları arkadaşlar, pardon, Ordu Giresun taraflarında çok aşırı yağışlar görülebilir. Pazar gününe itibaren, özellikle pazar gecesi böyle bir yağış beklentisi var. Ardından arkadaşlar Sinop'tan tekrar doğuya ilerleyen bir yağış görülüyor. Ardından önümüzdeki hafta havanın artık açması bekleniyor arkadaşlar. Isınma bekleniyor tekrar önümüzdeki hafta. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar önümüzdeki hafta ısınma beklentisi var. Evet arkadaşlar tekrar yaz havasına geri dönebiliriz. Evet, Ege'de arkadaşlar yine 36-37'ler bile 40'a bile yaklaşan sıcaklar görülebilir. Ay sonu öyle görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Yeniden inşallah buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşam, iyi cumalar, hayırlı günler.